Ben bir MS'liyim.
Ben bir MS'liyim.
Ben bir MS'liyim.
Ben bir MS'liyim.
Bağışıklık sistemimiz sizinkinden farklı çalışıyor.
Bu da sinir sistemimize zarar veriyor.
Nedeni bilinmiyor.
Doğuştan gelen, bulaşıcı ya da genetik olarak geçen bir hastalık değil.
Hepimizin MS'i parmak izlerimiz kadar birbirinden farklı.
Atak denilen MS'in vücudumuzu etkilediği dönemler yaşarız.
Kimimiz hayatında bir, kimimiz 3-5 senede bir, kimimiz senede birkaç atak geçiririz.
Ataklar sırasında bazen çift görürüz.
Bazen yürümemiz zorlaşabilir, dengemiz bozulabilir.
Bazen elimiz beceriksizleşebilir.
Bu belirtiler günlerce, bazen haftalarca sürebilir.
Ataklarımız bazen hafif olur. Ayakta tedavi görürüz.
Ama bazen de hastaneye yatmamız gerekebilir.
Bazen tedavisiz düzelebiliriz.
Bazılarımız atakları önlemek için düzenli koruyucu tedavi alır.
Ataklarımız bazen sekeller bırakabilir.
Konuşmamız ve yürümemiz bozulabilir. Bizi sarhoş zannedebilirsiniz. Aldanmayın.
Bazen parmağımızı bile kaldıracak gücümüz olmadığını bilemezsiniz.
Yakınlarımızın, arkadaşlarımızın ve toplumun bizi anlamasını isteriz.
Çoğumuz ataklarımız dışında sizden pek de farklı değiliz.
Bizler MS'liyiz.
Bizleri anlamanızı ve destek olmanızı bekleriz. Çünkü en az sizler kadar toplumun içindeyiz. Evet, size gerek.
Orada prognozu da kötü yönde etkilediği ortaya çıktı. Yani MS tanısı kondu. Ben nasıl olsa MS oldum, yapacak bir şey yok bundan sonra. Sigaraya devam edeyim gibi düşünenler varsa hayır. Az önce bahsettiğimiz o kötü gidişi etkiliyor. Yani gidişatı kötü yönde etkiliyor sigara kullanmaya devam etmek. Bu da böyle de bir özelliği de var.
Peki kimlerin risk altında olduğunu da böylelikle açıklamış olduk.
Evet, yani bunları diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Alınması gereken önlemler nelerdir? Sağlıklı kişiler için özellikle.
Bunlara dikkat etmeleri yeterli. Çünkü başka da bir önlem yok. Hani bulaşıcı değil bu hastalık.
Hı hı, hı hı.
Yani vücudun ürettiği bir şeydir.
Hı hı.
Sadece bu üç saydığım madde riski artırıyor.
Hı hı.
Diyelim ki bunların üçü de var ama genlerinde MS olma yatkınlığı yoksa MS olmaz bu hastalar zaten.
Bu şekilde diyoruz. Peki tedavisinden bahsettik ama genel vücut sağlığını korumaktan bahsettik. Fizyoterapiden bahsettik. Aynı zamanda da dedik hani fizyoterapinin yanında ilaç kullanımı, bedensel hareketler de önemli. Peki ama psikolojik süreç, bir psikolojik rehbere danışmak onlar için faydalı olabilir mi?
Evet. Hı hı.
MS hastalığı işte bir akıl hastalığı değildir ama MS hastalarının psikolojisi nedir? Adaptasyon sürecinden sonra psikolojileri etkilenir mi? Bir psikoloğa gitmelerinin ne gibi fayda sağlar onlara?
Bunun için şöyle diyebilirim. MS hastaları bir akıl hastalığı değiller.
Hı hı.
Yani ruhsal bir hastalık değildir MS
Bu şu demek midir? İşte yok ya ben akıl hastası değilim canım, ne gerek var psikoloğa da gitmeyeyim. Hani bir de halk arasında var deli doktoru.
gibi. Hemen amasını ekleyecektim. Ama MS hastaları normal popülasyona göre daha fazla depresyona giriyorlar. Böyle de bir durum var. Neden? Bunun iki nedeni var. Bir, şimdi genç yaşta tam böyle etrafına faydalı olacak, işte evine, annesine, babasına bakacak, üretici olacağı bir dönemde kronik bir hastalık tanısı aldı. Bu insanın moralini bozar ve depresyona sokabilir mi? Evet, sokabilir. Bir bu neden var. İkincisi, ama asıl neden bu ikincisidir.
Beyni tuttuğu için MS, insanın ruhsal durumunu da düzenleyen, moodunu, mizacını, karakterini, kişiliğini, neşesini, öfkesini de düzenleyen beyin olduğu için bu devrelerde de bir takım sorunlar olabilmesinden kaynaklanan bir nedenle daha kolay depresyona giriyor bu hastalar. Bu hastalar için psikiyatrik tavsiyem benim şudur. Şimdi her hastanın psikiyatriste ihtiyacı yok. Onun için merkezler diyorum ya hep yani. Şimdi yani MS merkezleri tecrübeli bu hususta. Hemen o ihtiyacı hissettiği anda bir yazıyla psikiyatristine gönderir bu hastalar. Ama şöyle bir kural da yok. Yani her MS hastası bir psikiyatrist tarafından da aynı zamanda takip edilsin. Gerek yok. Belki MS hastalarının %20'si, en fazla %25'i bir psikiyatri doktoruna ihtiyaç duyabilirler diye.
Ama gitse de iyi olur mu?
Yani hele hele o başlangıç aşamasında bu geçici bir reaksiyon, onu söyleyeyim.
Adaptasyon.
Genelde geçici. İnsanlar bir müddet sonra zaten vücudumuzun savunma mekanizması da bunu söyler. O akut dönemde insanlar kabullenmekte zorlanıyorlar, strese giriyorlar, demoralize oluyorlar. Atlatamayacaksa o dönemi bir psikiyatristle görüşsünler isterim. Esas sorun ilerleyen dönemde. Mesela yürüyemediği ya da dengesizlik olduğu dönemde onu atlatıyor genelde. İlk etaptakini atlatıyor. Burada atlatamıyor. Daha çok benim önerdiğim ilerlediği dönemde bir depresif belirtiler var ise bir psikiyatriste gitmelerini tavsiye ederim.
Bu kadar diyorsunuz. Psikoloji artık belli dönemlerde alınması gerekir.
Tabii.
Psikolojik tedavi arta kalan zamanda da rahatsızlık olduğunda ya da kişi tercih ettiğinde. Peki ama pratik yardım nasıl sağlanabilir bu hastalara?
Şimdi <clears throat> pratik yardım, bunlar medikal kısımlar. Şu ana kadar konuştuğumuz kısımlar değil mi? Dedim ya, ben 12-13 yıldır MS polikliniği yapıyorum bu bölgede. Bölgeden hastalarımız var. Hem kitaplarda da bunu görüyorduk ama artık kendi tecrübemiz de oluştu bir müddet sonra. Bu hastalarda sekelitenin iki tane neden, en çok iki nedenden dolayı sekelli yaşadıklarını görüyorum. Bunlardan bir tanesi kuvvet kaybı, bir diğeri ise dengesizlik. Yani yaşamı kısıtlı olan MS hastalarında bu iki neden çok öne çıkıyor. Kimisi dengesizliğinden serebellar sistem etkilenmiş, kimisi de kuvvet kaybından piramidal sistem etkilenmiş. Bundan dolayı sekelli yaşamak zorunda kalıyorlar. Bu iki semptomu medikal tedavinin ve desteğin yanında yaşam tarzı olarak sanki böyle bir fizik tedavi, fizyoterapi yaşam tarzına girmeleri çok önemli. Bunun ayrıca bir konuşulması lazım gerçekten de. Gerek hastanede, gerek kendi evlerinde, gerek sosyal ortamlarda bu hususta yani adeta Beyin o fonksiyonu yapamıyor.
Hı hı.
Sağlam kalan hücrelere bunu yeniden öğretmektir fizik tedavi bana göre. <clears throat> Bunları yeni yeni hücrelere onları öğretmek gerekiyor. Bu da işte bu fizyoterapi dediğimiz kısımla olabiliyor.
Kesinlikle.
Buna sadece bir giriş yapabilirim ben. Ayrıntılı konuşulabilir bu konular.
Peki psikososyal yardımın burada hastaya ne gibi faydaları olur?
Yani bütün kronik hastalıklarda psikososyal yardım çok önemli gerçekten de. Yani bu hasta biz bir birey olarak bir bütünüz değil mi? Yani bakkalla, fırınla, işte kardeşimizle, annemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla bir topluluk içerisinde yaşarız.
Kesinlikle bir bütün parçasıyız. Hı hı.
Kronik bir hastalığımız var. İşte etrafımızla birlikte işte o hastalığı yaşamak adeta öyle diyebilirim. Bu şu demek değil. Yani onu sürekli pohpohlamak, işte sen hastasın bir şeye karışma falan filan gibi değil. Tabii ki bunun yöntemleri var. Burada ayrıntıya giremeyeceğiz ama sonuçta onun hastalığını bilip ona göre ona bir destekte bulunmak, moral vermek çok önemlidir haliyle. Yani bu işler sadece hekimlere ve profesyonel sağlık hizmeti sunanlara bırakılmamalı. Bütün bir aile fertleriyle, hastanın etrafıyla birlikte bir bütün olarak bu hastaları ele almak gerektiğini düşünürüm.
Burada da eğitim önemli diye ben düşünüyorum hocam.
Evet, aynen.
Eğitim bir merkez açtık dediniz. MS merkezi, Multipl skleroz merkezine gelmeliler.
Hı hı.
MS merkezine gelmeliler. Peki ama buradan sadece tıbbi tedavi mi almalılar? Psikolojik tedavi mi almalılar? Eğitim alamazlar mı? Var mı böyle bir eğitim?
Hedefimiz de var, öyle diyelim. Yani biz bir...
Şart mı? Neden var?
Şimdi tabii bu istek bizim MS hastalarından geldi. İnternetten araştırıyorlar.
Evet.
Kötü örnekleri görüyorlar.
O da psikolojilerini kötü etkiliyor.
Tamamen bozuyor psikoloji. Hatta yani şöyle diyeyim ben, içlerinde hekim bile var. Tedavi almamış. Yani nasıl olsa böyle olacağım, kötü gideceğim diye depresyona girmiş. Ya da ihmal etmiş, tembellik etmiş. Ya da inanmamış ilaçlara, böyle olanlar da var. Yani yıllardır tedavi almamış hastalar var. Bunlar giderek azalıyor ama hala var. Yani bir dayanışma gibi düşündük biz. MS hastaları, hani inançlı insanlarız burada. Her şey Allah'tan. Oldu bu ama bundan sonrasını nasıl önümüze bakabiliriz şeklinde düşündük.
Eğitimler verilirse.
Eğitimler verelim. Arkadaşlarla işte bir araya gelelim. İnsanlar tanısınlar. Ya bir tek ben değilmişim. Yani bu bakın MS hastası başkaları da varmış şeklinde.
İnan hastalar bazen hekiminden çok arkadaşını dinliyor. <laughs>
Kesinlikle. Burada eğitim kesinlikle şart.
Evet. Onun için yani herkesi eğitmek şart.
Sadece MS için mi?
Bu oradan öyle anlaşılıyor yani.
Kesinlikle hocam. Burada dikkat ediyorum, bir hastalık meydana geliyor. Hiç duyulmamış benim ya da çevremdekilerin. Hemen bir internet araştırılıyor. Eş dosta soruluyor değerli izleyicilerim. İşte şu mudur bu mudur, arkadaşlar kulaktan dolma bilgiler veriyor. <clears throat> İnternet zaten bilgilerin bin bir çeşidini sizin emrinize sunuyor. Akabinde burada bir de Müslüman bir ülkeyiz. Dinimize de bağlıyız elhamdülillah. Hocalar devreye giriyor. Bir takım işte muskalarla <laughs> görüyorsunuzdur hocam yani muayene esnasında.
Evet.
Akabinde bir de doğrudan satışlarımız var bizim. Bal satışlarımız bir ara revaçtaydı. Şimdi tedavi eden otlarımız satışa sunuldu. Ben şunu kullandım çok iyi geldi, sen de onu kullan. Ya medet kapısına muhtaç mıyız? Yani var mı böyle bir ya medet kapısı? Gerçekten faydası oluyor mu bu internetteki işte bitkisel diye verilen ilacımsı şeyler? Gerçekten ne olduğunu bilmediğim için ilacımsı şeyler demek zorundayım. Nedir bilmiyoruz. Bir şey otları bir şeye iyi geliyor. İşte ayağına sür, iç ya da ne bileyim bu ve buna benzer şeyler. Var mı yani iyileşen duyduğunuz?
Şimdi diğer hastalıklar da var ama MS ile alakalı kısmı konuşayım. Ben şimdi bu son dönemde Türkiye'de popüler oldu. Başka ülkelerde de
Ben ya medet kapısı diyorum.
popülaritesi vardı bu tip bitkisel tedavilerin. Bir kısmı şöyle prezente ediyor. Elindeki maddeyi, ilaç değil çünkü o, otu ya da maddeyi karışım, destek tedavisi gibi prezente ediyor. Bir kısmı bizzat ilaç gibi prezente ediyor. Televizyonlarda çıkıyor bunlar. Şimdi bu maddelerin, bu karışımların hastalığın tedavisi noktasında etkisi yoktur. Çok nettir bu. Bunu oturup koltuğumda işte ferman kesen biri gibi söylemiyorum. Çalışmalarını yaptım. Yayınlandı bu bölgedeki çalışmaları da yaptım. Bu otlar, bu ilaçlar olsa olsa sağlıklı otlar, içecekler olabilir. Yani sağlıklı insanların içebileceği, biraz daha faydalı olan yani işte şeyler.
Tüketebileceğim.
Yani o otun yerine işte mevsimdeki bölgemizde yetişen Sağlıklı meyveleri yemek de aynı etkiyi verecektir.
Kekiktir, nanedir.
İşte eriktir, üzümdür, işte ne bileyim kekiktir, salataya şuraya buraya işte katılabilen falan ya da suyunu içmek gibi. Yani bunlar sağlıklı insanlarda tavsiye edilen sağlıklı otlar, karışımlar, içindeki maddeler itibariyle. Bir hastalığı tedavi etmez. Bir hastalık da normal süreç bozulmuş, denge bozulmuş. Bunu düzeltmek gerekiyor adeta. Destek tedavisiyle bu mümkün değil. Belki %1, %2 falan, açık konuşayım yani bu kadar. Bir de şöyle yanılsamalar yapılıyor. Buna da izah etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Diyor ki bunların işte tıbbi çalışmaları yapıldı. İşte iyi olduğuna dair sonuçlar elde ettik. Ondan sonra verdik. Bu ifadeyi kullanıyorlar. Bu çok yanıltıcı bir ifadedir. Evet, bunların tıbbi çalışmaları yapılmış olabilir ama 1, 2, 10 çalışmayla bir şey ilaç olmaz Fatma Hanım.
Doğru söylüyorsunuz.
Bunun çok ciddi kuralları var. Hayvan deneyinden itibaren kullanılacak. Ondan sonra sağlıklı insanlarda, sonra hastalarda, sonra multicenter çalışmalar. Yani dünyanın birçok yerinde, Türkiye'de dahil bu şeylere çalışmalar yapılacak, etkisi olduğu hasta gösterilecek, ondan sonra da ilaç olarak çıkacak. Değilse örneğin hayvan deneylerinde etkili oldu ya da işte insanlarda falan çalışma, diyelim ki sayısı ne kadar, yani 100 kişiye kullandık etkili oldu gibi.
Yüzde kaçı
Bunlar şey değil yani hatırı sayılır çalışmalar değil, insanları kandırmamak lazımdır diye düşünüyorum.
düşünüyorsunuz?
Bunların en fazla dediğim gibi şey olabilir. Yani sağlık destek de değil de yani sağlıklı bir bireyde şey olabiliyor.
Destekleyebiliyor belki. Yok.
Yani işte sağlıklı bir besin maddesi gibi şartta değil. Çok yaygın da kullanılıyor.
İşliyor.
İnsanlar birbirlerine tavsiye ediyorlar.
Ne yazık ki.
İyi oldum ama niye göre iyi oldum falan gibi.
Farklı.
Bunlar niye popülarite kazanıyor? Az önce söylediğim şey. Biz tedavide şu anda hekimler olarak tatmin değiliz MS'in tedavisinde. Bunu ben ifade ediyorum. Mesela kanserde de yani tıbbın eksikleri var bazı. Ve bu ilaçlar, dikkat edin, o eksik taraflarda çıkarlar. Hocam anladınız mı? Kanserde yüz güldürücü tedavi şu anda az maalesef. Onun için kanseri tedavi ediyoruz. MS'te de az maalesef. Yani %50'ler civarında kullanılan ilaçların ortalama etkisi. Bu şu demektir. 10 yıl içerisinde 4 atak geçirecekse 2 atak geçirecek demektir. Bakın yine atak geçiriyor hastalar. Anlatabildim mi? Onun için biz tatmin değiliz.
Bunu kabul ediyoruz. Ama bu ilaçları bırakıp o otları kullanmak hastalığa kesinlikle zarar verir. Asla tavsiye etmem yani.
Kesinlikle. Çok çok teşekkür ediyorum. Hocam bugün bize zaman ayırdığınız ve geldiğiniz için engin bilgilerinizle hem bizleri hem de ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun efendim.
Peki, çok çok sağ olun. Efendim, Bir Engelsiz Yaşam programının daha sonuna geldik. Bugün konuğumla birlikte multipl skleroz yani MS hastalığını konuşmaya ve sizleri aydınlatmaya çalıştık. Haftaya tekrar farklı konularda görüşmek dileğiyle. Sizler kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.